Muğla Büyükşehir Belediyesi Kültür Sanat AŞ Genel Müdürü İlker Ozan Gündoğdu. Biz burada yılbaşı için bir buz pateni pisti kuruyoruz. Etrafında bir yeni yıl pazarı ve çocuklar için bir eğlence alanı yaratıyoruz. Ayrıca bir de etkinlik odamız olacak. Hayal ettiğimiz burada gençlerimizin, çocuklarımızın, ailelerimizin keyifli vakit geçirmeleri, hatıralar biriktirmeleriydi. Ve bize bu yolu da açtığı için öncelikle Başkanımız Sayın Ahmet Aras'a çok teşekkür ediyoruz. Buz pistimizin özellikleri aynı anda 70 kişiyi alabilen ve Türkiye'de sahici buz üreterek taşınabilen nadir pistlerden biri olması. Pistte koruyucu ekipmanlar, kasklar, patenler ve işte dirseklik gibi ekipmanlar için bir hazırlık alanımız olacak. Böylece kaymaya gelen vatandaşlarımız istedikleri ekipmanları kiralayarak alanı kullanabilecekler. Bu başta yeni yıl için bir fikirdi ama daha sonra çevre ilçelerden ve belki illerden de talep olursa diye biz bunu sömestr sonuna kadar uzattık. Böylece vatandaşlarımız bundan yaklaşık 40 gün boyunca faydalanabilecekler.